Arkadaşlar <laughs> e, P U B G oynuyoruz. İsteyenler gelebilir. Ee, bir dakika. Tamam. Niye böyle oldu bu arada? Böyle olmaması lazım. Hı. Evet, e, P U B G oynuyoruz şimdi. Bakalım nasıl olacak artık. Nasıl bir oyun sergileriz bilemem. Başlayacağız şimdi. Ama bu hayatta amalar her şeyi kazanamaz. Bunu bil. Aha. Tamam. Girelim hocam. Girelim. E, yayındayız yani, gelin izleyin bizi. Canımızı sıkmayın. Valla dişlerim de böyle. Yani. Yani daha ne olsun ki? Kamerayı şuraya koyayım. Mesela bugün gideceğiz Pochinki'ye işte. Pochinki'den sağa sola. Ananı satayım, ne oldu ya? Öf. Baba baga girdi ya. Kırma lan arabanı. Ee, hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, yayındayız. Hı. Bu arada yeni gelen arkadaş hoş geldin. Ee, bir yorum atar mısın? İsmini görmek istiyorum. Şu an ismin gözükmüyor çünkü. O yüzden. İlk, ilk yayın deneyimim olduğu için böyle olması normaldir. Bu arada diyorum nereye atlayayım? Ee, şey atlayacağım. Skol. Aynen. School'a atlayacağım. Ya School'da School'da güzel bir başarı elde etmek istiyorum ama yani hayırlısı. Bu arada kusura bakmayın, çok ses de çıkıyor. <laughs> Şaka gibi. Atlıyorum. Ya Allah.
Koşayım ben oraya. Koşayım koşayım. Ee, Skull'da kaç kill alırım bilmiyorum ama yani almaya çalışacağım inşallah. İnşallah da alırım. Bak alsak çok güzel olur ama işte nasıl? Bu arada yeni gelenler hoş geldiniz. Bu ilk e, yayın, ilk yayınım yani. Şu an e, mesajlarınız bende gözükmüyor. Bir mesaj atın. Tanışalım sizinle ya. altı kişiyiz. Evet, <laughs> iniyorum. İnşallah hemen ölmeyiz. Ee, giriyorum. Girdim. Oho, çok kişi gelmişler. Çok kişi gelmişler. Buraya almam lazım. Bana mı sıkıyor dedim, bana sıkmıyormuş. Güzel. Burada bunun, bunları aldım. Çok güzel. Bu arada adam var. E, biliyorum adam olduğunu ama <laughs> bana da sıkıyor yani. Ya Allah. Bekle. Adam gelsin. Bak nasıl vuracağım. iki vs bir atsam. Bak iki vs bir atacağım. Sadece izle ve gör. Bak kim nerede? Bakın. Ha bak burada bekle. Dur geliyorum ben şimdi sana. Bekle bekle. Kalk. Burada yokmuş. Dur. Dur ses çıkarayım da gelsin. Gelsin abla gencin farkını görsün. Aha aşağıda. Haydi. Geliyorum sana bekle. Aha bak şurada. Hop. Biliyorum çok kasıyor ama olduğu kadar olma, olmadığı da kadar artık. Hocam hemen burada bana sıkıyor. Silah değiştirdim. Alırım alırım. Çok rahat bir şekilde. Ee, loot'unu alayım ben. Hmm, aldım. Ee, bu arada bot var ama gerçek de olabilir. Yani çok kişi bot, kendini bot gösterip gerçek olabiliyorlar. Ki bunu daha önce gördüm. Ha bak lan, oha. Aldın mı lan onu? Bakalım. He, almışım. Güzel. Güzel hocam. Dur biraz taşak geçeyim. Çaktım mı? <laughs> Hocam alayım şekilde. Tak. Aldım hocam. Bu arada gençler e, nerelisiniz? Ben e, şahsen Muşluyum. Yani e, kimse de yok yani. <laughs> Oha. Dur gideceğim şundan yanına. Gel bakalım ne oluyor.
Aha araba. Hop. Hop. Bak iyi izle. Uzaktan alacağım. Sadece iyi izle. Bekle. Aha bak indi, gördün mü?
Awesome. Thanks.
Eyvallah kuzen. Bak gidiyorum. Orada. Tamam, sıkıntı yok. Gidiyorum gidiyorum. O bu arada canımı da yenileyim. Şimdi öleceğim. İş yoktur iş. Vallahi. Gençler bu arada size zahmet e, izleyenler e, yayınımızı bir beğenebilir misiniz? Beğenirseniz Allah sizden razı olsun inşallah. Aha hocam geldi bu arada. Benim arkadaşım mı? Ha yok değilmiş tamam. Şuradan sıkıyor, evden gördüm. Onu hemen ciddi abi aldım. Yani ha hadi yaşıyormuş. Tamam. Ha iyi izle. Hop aldım hocam. Çok iyi. Ha bu arada biraz fantezi deneyecektim ama. Ha bu arada bir kişi bayıldı mı öldü mü? Orada göremedim pek ama. Devam ediyoruz. Ee, bu arada sıkmaya da devam ediyor ama.
Please recall me. Got it.
Ee, bir cam basalım değil mi? Cam bastıktan sonra zaten direkt gideceğim. Çatışmaya gideceğim. Nerede çatışma orada ben. Ben mi bilmiyorum oyun oynamayı?
Bring up voice chat.
Ben zaten P E S oynamıyorum ki.
Bring up voice chat.
Ben e, normalde şey oynuyorum. E, bunu diyen kimdi ismini unuttum ama. Ben normalde Futbol Mobile oynuyorum.
Form up on me.
iki vs iki, bir vs bir.
Fall back to safe zone.
E, o şekilde yani normalde.
Enemies ahead.
<laughs> P U B G'ye de ilk defa giriyorum.
Please recall me.
Yani seviyem elli ama uzun zamandır oynamıyorum. Yani oynasam e, güzel oynuyorum yani o şekilde.
Got it. Got it.
Aha bak burada adam var. Bakayım. Hah bak buradaymış. Bak dediğim gibi buradaymış. Hop. Şunun bir lootunu alayım ben. Alacağım. Bak orada çatışma var.
I need consumables.
Çatışmaya gideceğim. Orada kim varsa alacağım. Ben zaten adım Hamza Genç. Hazreti Ali sallallahu aleyhi ve sellem gibi. Evet. Oha lan bomba geldi. Bak valla bombadan ölürsem çok üzülürüm. Lan! <laughs> Bomba geliyor. <laughs> Koş koş koş. Şurada taş çatışma var. Oraya gideceğim şimdi. Oha lan. Tezgah lan bu. Abi adamlar geliyorlar valla. Vay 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 vay. Adam nerede? Geldi. Oy oy buradalar.
Bunu da alayım hocam. Aa, bu arada aldım hocam onu. Sıkıntı yok.
Awesome.
Şimdi bunun lootlarını alalım.
Awesome.
Eyvallah güzel.
I'm recalling a teammate.
Kim çalıyor bu ya?
Thanks.
Ya boş boş sıkıyor ya. Kimse diyor ki oğlum şarjım da beş zaten. Diyorum olmazsa PES'e geçeyim yani. Aha bana sıkıyor. Ay kansız. Mutlu oynuyor. Oo ciddiye aldı valla. Hocam ciddiye aldı. Lan. Arkamda birisi var. Aha bana sıkıyor. Yarram bana sıkıyor. Oo. Dur şunun lootunu alayım. Ondan sonra çatışmaya gideyim. Mesela bana, ay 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 bana sıkıyor. Bana sıkıyor lan. Ya da bana mı sıkıyor? Vay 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 vay. Bakayım. Ha şimdi bu ne? Ha ha ha.
Please recall me.
Kırmızı diyor. Lan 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 lan. Gördüm. Bak iyi. Güzel malzemeler var. Ben gideyim kendimi öldürteyim birisini. Çıkayım çünkü şarjım az. Yaşamaya devam. Aha. Bakayım nereden sıkıyor. Aha bak gördüm tamam. Ezikana venyo. Şimdi bak nasıl öldüreceğim hepsini izle. Bak sadece izle. üç versus bir atarım muhtemelen. Ya öyle gözüküyor ama. Bakalım.
Ee, şimdi çatışmaya gireceğim. Ve evet işte. Ha, burada. Hem de Mamut'la gelmiş. Oho çok iyi lan. Bir kişi daha var mı diyeceğim. Yoktur. Aynen yoktur. Söyleyeceğim bu arada. Aa bana sıkıyor. Bana sıkıyor.
Help!
Dayı öldüm ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Eh.
Don't give up. Please recall me.
Canım sağ olsun, ne yapalım ya.
Got it.
Boş ver bekar olan. Takma kafanı diyordu. Güzel yapacağız. Da dur YouTube'a girelim. Ka YouTube'e. Lan YouTube'a nereye gitti? Hı. Lan Ezan Pro ne alaka ya? Ben zaten normalde bu oyunu oynuyorum. E-Futbol tek oynuyorum. Şey YouTube nerede? Ha tamam. Ben de girdiğim şeye bak ya. Ne güzel PES oynayacaktım. Gençler e, ben diyorum kendinize iyi bakın. Telefonum şarj olsun bir e-futbol oynarız inşallah. Hadi sağlıcakla. Allah'a emanet.